Of.
Yoruldun mu?
Yorulmadım da susadım. Demir, biz otelden bayağı uzaklaştık galiba. Ya baksana burası avlak alanı gibi bir yer.
Nereden anladın?
Av kuşları var. Duymuyor musun?
Selin?
Böyle daha iyi duyarsın.
<laughs> Haklıymışsın.
Sen hiç köye falan gitmedin mi? Böyle anneannenler, dedenler köyde olur. Annenler yaz tatili için seni onların yanına bırakır falan.
Okuldayken köy gezilerine katılmıştım. Ekolojik köy gezilerine gönderirlerdi bizi. Hasat yaptım, su kanalı açtım. Ev bile yaptık.
<laughs> Sen bildiğin mevsimlik işçiymişsin.
<laughs> Öyleydim aslında. <laughs> Görevimizi yapmak için giderdik. Görevi yapıp geri gelirdik.
Ya sen köydeki asıl eğlenceyi kaçırmışsın. Köyde yaramazlık yapmak çok güzel olur. Kümesten yumurta aşırırsın. Komşunun bahçesine dalarsın. Bir dolu eğlence.
Yatılı okullar da fena değildir aslında bu konuda. Tabii biz öğretmenlerin eşyalarını alıp saklardık.
Kalemini falan mı?
Arabasını.
Hadi canım.
Müdürün arabasını kaçırıp ormanın arkasındaki koruya gömdük bir keresinde.
Gestapo'nun.
<laughs>
<laughs> Demir, yalnız bu yaramazlık değil. Bildiğin suç.
Farkındayım. Atılmadığım için çok şanslıyım ama. <laughs> Çünkü gidecek başka bir yerim yoktu.
Müdür ne dedi peki?
Müdürün aldığı şekli görmen lazımdı. Tabii çıkarttırdı arabayı sonrasında. Ama sonra bize eziyet oldu. Yani her boş vaktimizde adamın arabasını cilalayıp parlatmak zorunda kalmıştık.
O kadar kontrollüsün ki. Bunları yaptığını düşünmek bile çok garip.
Dur daha bitmedi. İlkokuldayken de yatakhaneden kaçmak için tünel kazmıştık. Düşün bak o yaşta. Gerçi tüneli kazarken uyuyakalıp yakalanmıştık ama.
<laughs> Ciddi misin?
Sonra öğretmenlerin odasına girip eşyalarının yerini değiştirirdik. İşte kalemler banyoya, şampuanlar buzdolabına. Hatta bir keresinde bütün ders notlarını alıp tavana bantlamıştık. Atıf Hoca yukarı bakmadığı için yarım dönen notları bulamamıştı.
Ya siz çok fenaymışsınız.
Biz de zamanında birilerine eziyet olduk. <laughs>
Ha? Bak burada işte buldum. Demir, ben sana bulacağım demiştim, gördün mü? Aa, su. Gel.
Kimse var mı? Kimse var mı?
Anahtar var mı baksana. Kimse var mı?
Anahtar yok.
Hah? Kuru kıyafet yok ama kuru battaniye var. Hadi Demir üstündekileri çıkar da asalım kurusun.
Gerek yok. Burayı ararken kurudular zaten.
Ya of. Yiyecek bir şey de yok.
Ne güzel. İyi ki bulduk kulübeyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.